Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gizemleri çözeceğiz derken <laughs> oyun oynayacağız işte. Dur ben bir kendi hesabıma giriş yapayım az. 3 haftanın sürecinde geri geldim. Kanal düzenlikler yaptım. Gir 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 gir, seni bekliyorum. Az bekleyin, geliyorum. Evet, hesabı açıp geldim. Şu anda kardeşim var ama arama onu. Bugün ne oynasak ne oynasak ne oynasak. Brookhaven'a yeni güncelleme geldi. Ben size onu göstereyim detaylı. Hangi kanalda izlemişsinizdir belki. Yeni set geldi, yeni araba, yeni ev geldi. Daha pek de bilmiyorum yani. Hemen şöyle biz basalım. Bas, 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 bas. Dur şuradan az. Bas oğlum, bas, bas, bas. Of, kasıyor, kusura bakmayın. Hadi oğlum koş. Gördüğünüz gibi yeni ev burası. Şöyle uzay mekiği. Detaylı anlatacağım. İpuç levhalarını. Hops, gel bakalım yeni güncelleme. Beklenen güncelleme. Çok bekleniyordu bu güncelleme. Geldi şimdilik. Herkes keyifli. Şöyle bir üst kat. Bakalım. Gördüğünüz gibi buranın içine giremiyorum ben. Şimdi girdim ha. Tamam. Benim bir bu ne oğlum? Ben bilmiyorum ki buraları da. Hı, uzaydayız. Evet. Uzayda yaratıkları var. Mars'ın. Hayır, dünyaya düşüş yapıyoruz. O. Hayır. Ya. Ben de dedim bir anda ne oluyor? Abo, bu neymiş be? Oo, gör. Abo, bu ne oğlum? Ben bunu daha hiç görmedim.
Oğlum bu ne? Ha, ben burayı daha yeni görüyorum. Video çekeceğim diye bırakmıştım akşam. Ay, geldim burada ben. Ben burada kaldım ama. Yardım edin yok mu? Hello. Hello. Çıkamıyorum ben buradan. Hello. Yardım eden yok mu? Neyse. Bu arada. Oğlum bu ne lan? Ay benim ödüm koptu ya. Sen nesin? Sen nesin be? Bir. Of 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 of. Muz. Yam yam. Lan he. Ne oluyor lan? Ben. Açalım ışıkları. Oğlum burası neresi? Ben çıkmak istiyorum buradan. Lanet yeri, durdur şunu baba. Dur lan. Ha durmuyor. Ha. Oh. Ben şimdi... O ne? Oğlum değişiklik mi oldu burada? Ha evi satmış adam. Şimdi ben bu en üst kata hiç bakmadım. Bir bakayım gideyim. Abo en üst kata bak. Yakıyor. Lan düşerken ben korktum lan. İçimden kendim düşüyorum diye. Yeter ulan. İstemiyorum ben bu lanet evi. Bundan sonra neler olur? Dön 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 dön. Evet gördüğünüz gibi o satayım lanet olası. Ben başka oyuna girip hemen kaydı açıyorum, bekle. Evet geldim. Geldim ben geldim. Aa baktım kazandım. Kafayı yiyeceğim. Aa geldin.
Hele şükür. Bismillah. Şimdi en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tıp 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 tıp. Evet, geldim. Hop. Tamam. Kapat şunu baba. Haydi. Yıkıyor. Ev mi gelmiş lan? Çok kasıyor ya. Tıp tıp. Birader burası neresi ya? Benim evim böyle. Oğlum benim ev... Aa geldi. Birader bir video çektim lan. Hop. Ver. Dünyanın en iyi birincisi olabilirim. Ay, nazar değdi. Valla. Of, benim her şeyim gitmiş ya. Bastırma. Bastırma. 300 izlendi, çok iyi. Hemen. Ops, bu da gitti. Tıp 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 tıp. Hızlı ol lütfen bak kaydı. Onda durduracağım. Bu 10 dakikalık bir video olacak. O yüzden fazla uzun sürmeyecek. Editsiz yapacağım ben bunu. Şuna bak, şansa bal çıktı ya. Bu da şansa bal çıktı. Benim 20 milyonum var. 20 milyon olunca iPhone verecek. iPhone, iPhone. O yeni telefonlar gelmiş lan. Tıppa tıppa. İnşallah yeni bir şey gelmiştir ya Rab. Bir şey gelmiş. Abo gelmiş. Bundan başkası yoktu, bu gelmiş. Oo, yeni monitör. Monitör. Yeni mouse. Yeni klavye. Yeni insanı zengin bunlardan ya. Of, yeni kameraya bak. Bizim 1 milyon var.
11. Ya bu var bizde. Yeni kasa mı alsam diyorum ya. En son şunu aldım, bıraktım. Bakayım kaça kadar almış. Oo, girsene oğlum. Allah, kafayı yiyeceğim bak bunun yüzüne. 16 FPS mi? Performans yok. Bu neredeydi? Hızlı kullanım. Maksimum ekran bildirimi. 1. Anam, video 10 dakika olmuş, neyse. Ben şu dışarı çıkayım, öyle bitireyim ben. Tıp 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 tıp. Evet, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.